ücretle ilgili adımları da bu hissiyatla atıyoruz. Şimdi sizlerle birlikte önümüzdeki yılın asgari ücret rakamını paylaşmak istiyorum. Tabii bu süreçte gerek değerli bakanıma, gerek TİSK başkanımıza hassasiyetle bu süreci sürdürdükleri için şahsım, milletim adına kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Net asgari ücret iki bin yirmi üç yılında inşallah değerli arkadaşlar, anlıyorum. Net asgari ücret inşallah sekiz bin beş yüz lira olarak aramızda mutabık kaldık. Öyle mi?
Evet. Sağ olun efendim.
Evet. Bu asgari ücretin öyle ki tabii işverene yansıması olduğu gibi bize de yansıması var. Bütün bu yansımalarını düşünerek bu adım attık. Böylece asgari ücrette geçtiğimiz yılın Ocak ayına göre yüzde doksan dört, Temmuz ayına göre yüzde elli oranında artış sağlanmış. Yıllık ortalama artış oranı yüzde yetmişin üzerinde gerçekleşmiştir. Yeni asgari ücretin çalışanlarımız ve işverenlerimiz başta olmak üzere ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar bu süreçte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizleri de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.